Selamlar herkese. Halka arz hisselerinin yedi Mart tarihli açılış verileriyle sizlerle birlikteyiz. Patek'le başlayalım. Patek bugün yüz otuz altı lira kırk kuruşu gördü. En düşük de yüz otuz bir lira yirmi kuruştan işlem gördü. Şu anda yüz otuz iki otuz civarından işlem görüyor. bir milyon dokuz yüz yirmi bin adet işlem hacmi oluşturdu. Şu anda yüzde iki nokta yetmiş altı artıda görünüyor. Limak'la devam edelim. Limak bugün en yüksek otuz beş seksen dört seviyelerini gördü. En düşük de otuz üç doksan sekizden işlem gördü. on beş milyon altı yüz elli bin adet işlem hacmi oluştururken yaklaşık yüzde dört nokta kırk üç civarında artıda şu anda. Ancak bildiğiniz gibi dün tavan serilerini bozmuştu Limak. Alves'te devam edelim. Alves bugün en yüksek otuz dört otuz sekiz seviyelerini görürken en düşük yine otuz dört otuz sekizden işlem gördü. Tavanı bozmadı. altıncı tavanında bugün şu anda doksan beş bin civarında işlem hacmi var. yüzde dokuz nokta doksan sekiz artıda ve şu anda toplam kar olarak yüzde yetmiş altı nokta yetmiş altılık bir karı var. Oba makarnadan devam edelim. Oba bugün beşinci tavanını yaptı. altmış üç lira on kuruş seviyelerinden işlem görüyor. En düşük ve en yüksek. Yani tavanı bozmadı henüz. dokuz yüz yetmiş beş bin civarında işlem hacmi var. Şu anda Oba'da yüzde altmış nokta seksen bir karda halka arza katılanlar. Artemis'ten de devam edelim hemen. Artemis bugün dördüncü tavanını yaptı. otuz yedi sıfır sekizden işlem görüyor. otuz yedi bin civarı işlem hacmi var. Şu anda Artemis'te yüzde kırk altı yirmi yedi karda halka arza katılanlar. Ve bugün Mogan işleme başladı. İlk işlem gününde yüzde dokuz nokta doksan yedi karda, yani birinci tavanını yaptı. Şu anda yüz yirmi dört bin yedi yüz yetmiş iki civarında hacim var. on iki kırk altıdan da işlem görüyor Mogan. Açılış verilerimiz bu şekildeydi. Hoşça kalın.